Pratik, çok lezzetli, çok kolay bir tarif yapacağım. Milföyden elmalı tart yapacağım. Şimdi milföy hamurlarımızı tezgaha dizdik. Üzerlerine çatalla bastırıyoruz ki çok fazla kabarmasın. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye milföylerimizi koyduk. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Beyazıyla karışık da olabilir. Sadece sarısını da sürebilirsiniz. Yumurta sarısı sürdüğümüz milföylerimizde iki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tarçınla karıştırdım. Şimdi bunları milföylerimizin üzerine serpiyoruz. Evet, şeker tarçın karışımını milföylerin üzerine koyduk. Şimdi ince dilimlenmiş elmalarımızı döşüyoruz ortasına. Bunların üzerine şöyle tekrar hafif tarçın şeker karışımından ekiyoruz. Hepsini yaptıktan sonra iki yüz derece ısıttığımız fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, elmalarımızı da koydum milföylerin üzerine. Şimdi iki yüz derece fırına gönderiyoruz. Evet hanımlar, elmalı tartım bitti. Milföylü elmalı tart. Ee, şu anda üzerine de pudra şekeri ektim. Harika bir lezzet oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Ee, fırında biraz fazla tutmuşum. Biraz şeker ve tarçın karışımı olduğu için şekerler birazcık karamelize olmuş durumda şu anda. Daha önceden alabilirdim fırında ama başka işlerden dolayı unutmuşum fırında. Ama lezzeti çok güzel olmuş. Herkese iyi günler dilerim.